Şu andaki ortamın içerisinde bayanların çalıştığı normalde şimdi sizin yaşadığınız tarzdaki <laughs> bayanlardan bahsetmiyoruz ha. Bu gerçek hayatın içerisinde bulunan ve bu hayatın içerisinde gerçekten yaşayan bayanlardan bahsediyoruz. Arada fark var. Sizin öncü olarak sunduğunuz, görsel olarak gösterdiğiniz, rol model olarak tanıttığınız insanlardan bahsetmiyoruz. O sizin dünyanızın gerçekliği, bizle alakalı bir şey değil. Çünkü yaşanılan gerçek hayatın içerisinde bay ve bayanların bulunduğu alanları normalde bilmediğiniz için, fark etmediğiniz için, görmediğiniz için, duyduğunuz, sadece duyduğunuz atmosferin içerisindeki insanlara ulaşmak gerekiyor. Bu insanlara ulaşabilmek için de kardeşin söylediği gibi, arkadaşımın söylediği gibi birilerinin o alana girmesi gerekiyor. Ve o alanda Allahu Teala'yı, o alanda güzellikleri, o alanda Rabbül Alemin'in peygamberlerini, evliyalarını, dostlarını, kayırdıklarını, sevdiklerini paylaşmak gerekiyor. Anlatmak gerekiyor. Şimdi sen bunları anlatabilmen için o ortama girmen gerekiyor. O ortama girebilecek cesaret, yürek var mı? Aynı Hazreti Mevlana, Celaleddin Rumi, Kuddise Sırruh gibi. Şems Hazretleri dedi ki, bana git şarap getir. Getirebilir misin? <laughs> Bu kadar hali. Güzel insan. Getirebilir misin? Getiremezsin ki. Allah'ın dostlarını tenzih ederim. Allah'ın sevdiklerini, kayırdıklarını, Allah Teala'nın ikram ettiklerini tenzih ederim. Ama bu gerçek de var. Şimdi bir tane çok sevdiğim bir tane insanın söyleminden duydum. Dedi ki bulunduğun tekkeden çıktığın zaman senin müritliğin veyahut da ne demişti müritlikle bulunduğun tekkenin içerisinden Allah'ın izni keremi çıktığın zaman imtihanın mı başlıyor demiş. Çok hoşuma giden bir sözü vardı da unuttum. Allah alem hatırlatırsa inşallah bildiririm. Güzel tarafı yani düşünsenize yani sofilik, ehli iman diyelim biz sofilikten demeyelim de ehli iman olabilmek için, ehli sünnet olabilmen için o tekkeden çıktığında nefis terbiyesindeki karşılaşacağın onlarca, yüzlerce, belki binlerce nefsini cezbeden, arzu hevesini uyandıran, şehvetini kaldıran, çıkar menfaatin içerisinde saldırı düzenlettiren Bir sürü gerçeklik var sokağın içerisinde. Çıktığın andan itibaren. Peki bu ve bunun gibi yüzlerce, binlercenin içerisinde nefsine hakim olabilmek, arzu şehvetine hakim olabilmek, görsel olarak istememek. Görsel olarak çünkü mesela düşünsenize bir şeye giriyorsun, nereye giriyorsun diyelim. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Antalya bölgesine çok giderdim mesela o dönemlerde. Antalya bölgesinde mesela iki tane o dönemde 7 yıldızlı oteli biz yaptık. <laughs> Yani düşünsenize oradaki otelleri Allah Teala bizi çalıştırdı. Hep de temeline çalıştırdı. Ve şu anda mesela dünyanın birçok noktasından insanların gelip de ağırlandı. Misafir olarak karşılandı. Devlet büyüklerinden normal iş adamları tarzında üst düzey insanların bile ağırlandığı bir nokta. Oradaki temeli normalde biz attık işte. Biz çalıştık, biz yaptık. Ama Allah'ın mağfiretine, afiyetine sığınırım. Üretkenlik tarzında gördüğümüz alanın içerisinde mesela o dönemde gözümüzün kaydığı bir sürü, bir sürü hayat tarzı vardı. Ama şimdi Allah'ın varlığına, mağfiretine, afiyetine sığınırım. Gördüğün noktadaki bir şeyi artık görmüyorsun. Allah Teala sana onu göstermiyor. Hayatın güzelliği işte bu. Allah-u Teala'nın kudreti, cemali. Mesela hoşuna giden ve seni cezbeden onlarca, yüzlerce, binlerce güzellik var. Mesela bir markete giriyorsun, bir sürü yiyecek çeşidi var. Sadece almak istediğine odaklanıyorsun, diğerlerine bakmıyorsun. Baksan dahi görmüyorsun. Bizim hayat tarzımız Allah'ın izni keremiyle bu şekilde standart, düz çizgide. Ama yollarının içerisinde çukurlar, <laughs> engebeler, onlarca, yüzlerce imtihan var. İşte bu imtihanların içerisinden de o istikamete dümdüz gidebilmek hem senin harcın, hem bizim harcımız, hem de lütfu keremiyle Rabbül Alemin'in kudretidir. Bunları sağlayabiliyorsan, bunları yapabiliyorsan, bunlar için muvaffak olabiliyorsan ne mutlu sana. Bunların getirdiği güzellikleri alıp da yaşamının içerisine koyabiliyorsan ne güzel sana. Antalya gibi bir yerde nefsine yenik düşmeyip de kafanı çevirip de, çünkü Allah-u Teala'nın kudreti ilk bakış senindir, ikinci bakış nefsinindir. Hikmeti.
Ama öyle bir güzellikler var ki, öyle muhteşemlikler var ki Antalya'nın bulunduğu alana gidiyorsun mesela. Abi görmüyorsun ya. Görsen dahi Allah'ın lütfu keremiyle nefsi arzu, heves, şehvet üçgeninden bahsedelim. Yönelmiyorsun. Çünkü Allah-u Teala buna izin vermiyor. <laughs> Çünkü Allah var. Abi Allah var. Şimdi mesela giyim tarzında insanların, bu çok ağır bir aşağılayıcı bir hareket ama bu bizi aşan bir nokta. Normalde de bunları söylesek söylemesek güzel olur ama. Ama düşünsenize bir araba reklamı var. Araba reklamının içerisindeki sunulan bayan, abi bayan ya. Yani giyim tarzıyla arabadan daha ön planda tutuluyor. Ve sen bu arabaya bakmaktan gerekirken yaşam tarzının içerisinde arabayı reklamı yapılıyor ya. Arabaya bakacağın yerde bayana bakıyorsun. <laughs> İşte bu çizgi, demek istediğim çizgi bu. Hayat tarzının içerisindeki, yaşam tarzının içerisindeki görsel olarak bizlere ve bizlerin imtihanı olarak Allah'ın mağfiretine, afiyetine sığınırım. Tasviri, gerçekliği. Arabaya bakmamız gereken yerde bayana bakıyorsak burada bir sorunumuz var keke. Ama bayana bakmamız gereken noktada da arabaya bakıyorsak burada da bir sorunumuz var. Giyim tarzında, kuşam tarzında görsel olarak cezbedici, nefsani arzu, his, yani şehvet ya, Allah'ın varlığına, mağfiretine, afiyetine sığınır. Bunları ön plana sürüp da buradaki araba reklamının <laughs> içerisindeki o bayanın ne işi var abi mesela? O bayanın yerine mesela niye bir tane karizma bir tane erkek yok? Hadi bunu da açıklamasını yap bana. Çünkü bayanın etkisiyle erkeğin etkisi bir olmuyor. Değil mi? Tabii bunların yanı sıra bizlerin işte kardeşin anlattığı gibi, arkadaşımın anlattığı gibi, paylaştığı gibi maşallah tebarek teala. O insanlara işte Allah-u Teala'yı anlatacaksın. Çünkü o insanlar Allah-u Teala'yı bilirse, o insanlar Allah-u Teala'nın varlığını, kudretini, rahmetinin, merhametinin eşsiz olduğunu bilirse emin ol hal, hareket, davranışları, üslupları, giyim, kuşam tarzları hepsi değişir. Efendim.
Amca ondan bir tane versene bize ya. Şunu götüreyim götlerine vereyim ya.
Tabi güzel tarafı, hikmetli tarafı arkadaşım. Abi şimdi güzel tarafı güzel görebilmek. İşte bunlara ulaşabiliyorsan, bunları yapabiliyorsan, bunları başarabiliyorsan ve bunların içerisinde hayatını devam ettirebiliyorsan ve bu hayatın içerisindeki insanlara ulaşıp da bir kişiyi bile hayatından, yaşadığı hayatın atmosferinden dışarıya çıkarıp mutlu, huzurlu, sevgi dolu insanlara, hayvanlara, kainata tabi olup farklı bakabiliyorsan Allah'ın izni keremiyle sen başarılısın. Çünkü öyle bir güzel ki, öyle bir hikmetli ki bir kişinin kurtuluşu belki binlerin kurtuluşu. Şu andaki atmosferin içerisindeki, şu andaki gerçekliğin içerisinde huzursuzluk, mutsuzluk, anlaşılmamazlık, değer kaybı, kaygı, bir sürü olumsuz hayat tarzı var. Tabii bu hayat tarzının içerisindeki gerçeklerin mıgo delali. He? Mıgo delali. Bunlardan bir tanesi de sensin mesela. İçerisinde bize Allah-u Teala'yı anlattılar. Bize Allah-u Teala'yı anlatırken hep Allah-u Teala'dan korkmamızı, çekinmemizi, şunu yaparsan Allah seni cezalandırır, şunu yaparsan Allah seni cehenneme atar, şunu yaparsan Allah-u Teala seni, hep bizi Allah-u Teala'nın azabıyla cezalandırma ile bizim hayat tarzımızı belirlediler. Çünkü insan korktuğu noktada kaçar. Ama Allah rahmet sahibiymiş abi, merhamet sahibiymiş. Bir de çok güçlü ha, çok kuvvetli. Aynı bu da asker kepi gibi ha. Tabi güzel tarafı, hikmetli tarafı, farklı tarafı. Evet. Nerede kalmıştık?
Tabii farklı gerçekliğin içerisinde şimdi kelimelerin seçimi, paylaştığımız alan, söylediğimiz uslup bizle alakalı. Hak ettiğiniz gibi konuşmuyoruz ha. Tercihimizi konuşurken, anlatırken, paylaşırken, ifade ederken dikkatli yapıyoruz. Çok dikkatli. Çünkü öyle anlar, öyle usluplar, öyle paylaşımlar, öyle bir birliktelik var ki insanların hayat tarzında bulunabilmeleri için ne gerekli? Güçlü, prestijli, itibarlı çevre önemli. El eli yıkar, el yüzü yıkar. Eli tuttuğun, su döktüğü kişi senin profilindir, gerçekliğindir. Bir noktada çevrenin büyüklüğü, çevrenin genişliği, arkadaş ortamının büyük ve geniş olması, yaşam kulvarının içerisinde bulunduğun kişilerin etkin ve saygın olmaları, yaşam kulvarının içerisindeki etkin ve saygın kişilerden birinin olduğunu gösterir. O şahıslardan bir tanesi de sensindir. Çünkü kendine öyle bir arkadaş, öyle bir prestijli, öyle bir itibarlı ve öyle gerçekli, hayal dünyası değil, hayatın içerisinde bulunan atmosferin içerisindeki kişileri seçmiş isen ve bu kişilerden sen değilsen o senin sorunun. Bizim sorunumuz değil. O kişilerden değilsen sen kendini sorgulaman gerekiyor. Bakış açını, konuşmanı, yemeni, içmeni, giyinmeni, nerede ne zaman bulunacağını, sevgini, saygını değerlendirmen gerekiyor. Bu insanların ortamında bulunamıyorsan, bu insanlar seni kendi dünyanda bırakmış ise ve bu dünyanın içerisine seni dahil etmiyor ise sen kendini sorgulayacaksın. Kendi kibrini, kendi çıkar menfaatini, kendi acizliğini göreceksin. Şimdi gerçekliğin içerisinde hayat o kadar bir güzel ki, yaşam o kadar güzel ki, senin etrafında döndüğünü zannettiğin hayatın tam 180 derecesinde gerçek hayat mevcut. Şimdi bunları anlatan, bunları paylaşan, bunları konuşan, bunları yaşayan insanlarla fikri olan insanları karıştırırsan hayatının hatasını yaparsın. Öyle duydum diyen insanların söylemleriyle, paylaşımlarıyla bir insanı yargılayıp, sorgulayıp ona göre hayat çizersen kendin kaybedersin.
Şimdi güzel tarafı, hikmetli tarafı Allah'ın mağfiretine, afiyetine sığınırım. Şimdi söz, davranış, üslupların içerisinde, konuşma tarzının içerisinde mimiklerden abi yaşadım. Ne zaman nereye bakacağımı, nerede ne zaman göreceğimi ve nerede kimlerle bağlantı kuracağımı ve kimlerle görüşeceğimi ve kimleri çevremde tutabileceğimi Allah-u Teala bizlere gösterdi. Arada fark var. Seni aramıza almıyorsak sen kendini suçlayacaksın. Sen neden bizim aramıza katılamadın sorgusuna maruz bırakman gerekiyor kendine. Senden zengini var, senden güçlüsü var, senden akıllısı var, senden zekisi var ve hep bir ileride, hep birileri olması gerekiyor. Aynı keza bizim için de geçerli. Bizden akıllısı da var, bizden güçlüsü de var, bizden zekisi de var. Çünkü el elden üstündür. Rabbül Alemin bu şekilde yaratmış. Ama bir gerçekliğin içerisinde ne var? İttifak. Sen ittifak kuracak kişileri bilemiyorsan, sen itibarlı olan gerçek kişileri bilemiyorsan o senin sorunun. Bizim sorunumuz değil. Seni de biz o şekilde değerlendiririz. Arada fark bir şey yok. Senin değerlendirdiğin kulvarın bir başka noktasında da biz seni değerlendiririz. Bu gerçek. Hayatın gerçekliği. Bulunduğun atmosferde zengin olman, itibarlı, güçlü olman bir başka atmosferde seni güçsüz, itibarsız, fakir gösterir. Çünkü o insanlar senin adını, senin çabanı, senin yapmış olduğun hal, hareket, davranış, üslup, paylaşım, yaklaşımları fark etmiyorsa bu senin ayıbındır. Ekibinin ayıbıdır, çevrenin ayıbıdır. Neden? Çünkü bunları kullanmanın, yönlendirmenin acziyeti içerisine düşmüşsündür. Sen bunların acziyeti içerisinde çırpındıkça rakiplerin büyür. <laughs> Bu gerçek abi. Bu gerçek. Bu bizi ilgilendirir mi? İlgilendirmez. Çünkü öyle ittifaklar, öyle çevre ve öyle prestijli dost, arkadaş, ahbap Rabbil Alemin nasip eder ki şaşırırsın. Kimin kimle dostluk ettiğini, kimin kimle arkadaşlık ettiğini, kimin kimin kardeşi olduğunu şu andaki evrede değerlendirirsen Şaşırırsın. Bak emin ol çok şaşırırsın. Tabi bu bizi ilgilendiren bir nokta mı? Hayır. Seni senin gibileriyle bıraktığımız noktadır. Yaşam kulvarımızın içerisine seni dahil etmeme şeklimizdir. Televizyon aracılığıyla da olabilir, internet aracılığıyla da olabilir, gazete küpürleriyle de o bizle alakalı değil. Çünkü senin yok sayılman, senin itibar kaybındır. Bir itibarı düzeltebilmen, itibar, itibar, itibar. Mugve delale şirini. Çünkü itibarını kaybettiğin ortamda Allah'ın mağfiretine, afiyetine sığınırım. O yüzden ki konumuzun içerisinde birçok gerçeklikler vardı. Normalde zamanımız yetmedi. Çünkü zamanımızın içerisinde bir sürü gerçeklikler var. Bu gerçekliklerin içerisinde aktif olarak rol almamız gereken yerler var ve bu rol almamız gereken yerlerden uzak durmamız gereken anlar, zamanlar, saniyeler, dakikalar var. Bazen olmasındansa olmaması güzel. Bazen de olmamasındansa olması güzel. Bunu ayırt edemeyecek zihniyetteki bir ekip varsa o ekipten kendini uzak tutacaktır abi. Çünkü büyük hayallerin var ise büyük hayallerin içerisinde bulunan insanlarla arkadaşlık, dostluk, kardeşlik etmen gerekiyor. Seni aşağıya çeken devletin içerisinde aktif olan şahıslar bile olsa onlardan uzak durman gerekiyor. Selametle.